Sayın Bakanlarım, sayın misafirlerimiz ve sponsorlarımız, kıymetli meslektaşlarım, zirvemize hoş geldiniz. Bir önceki zirvemizde bahsettiğimiz kapasitemizin ancak dörtte birini kullandığımızı, kapasitemiz yüz bin civarındaydı. Kürşat Bey'e de Sayın Bakanıma söz verdik. Bunu daha ileriye götüreceğimize. Şu anda e, üretimimizin dörtte birini değil, yüzde ellisini kullanıyoruz. yirmi iki bin adetlik yurt içi, yirmi iki bin adette yurt dışına ihracatımız var. Şimdi gururla belirtmek isterim ki artık kapasitemizin yarısını kullanabiliyoruz. Pandeminin yükselen yıldızlarından birinin de Türkiye treyler üreticileri olduğunu belirtmek isterim. Gururla ifade ederim ki daha önce gidecek çok yolumuz var. Sektör olarak kısa vadede yurt içine yirmi beş bin, yurt dışına da otuz beş bin adetlik bir üretim planlıyoruz. Türkiye hakim olduğu coğrafya itibarıyla hem Avrupa'ya, hem Afrika'ya, hem de Orta Doğu'ya, her ülkenin standartı farklı olmasına rağmen ihracat yapabilen Türk sanayicilerimizin üreticilerini burada gururla ifade etmek isterim. Üreticilerin maşallahı var. altmış beş ülkeden daha fazla ihracatımız var. Bunlar Avrupa'da gururla geziyor, gururla e, takdim ediyoruz. Bu başarı hiç kolay olmuyor. İnsanlığın çok büyük dersler çıkaracağı, pandemide çok şartlar altında bu trailerler üretildi. Çalışanlarımızın özverisi, tedarikçilerimizin gayreti, sanayicimizin azmi sayesinde bu başarılardan bahsedebiliyoruz. Uluslararası alanda ettiğimiz bu rekabet avantajını kaybetmememiz gerekiyor. Artan enerji, işçi maliyetleri sanayicinin gücünü zayıflatıyor. Trailer sektörü olarak bundan önce hurda teşviki, K D V indirimi gibi desteklerden maalesef yararlanamadık. Bundan sonra inşallah bu desteklerden yararlanırız. Ülkemizin dövize, ihracata ihtiyacı var. Türk trailer üreticilerinin olarak her zamankinden daha çok gayret göstereceğimize yürekten inanıyorum. Bu zirvenin de bu yolda çok önemli bir kilometre taşı olacağını ümit ediyorum. Herkes için başarılı bir zirve, başarılı bir yıl diliyorum. Saygılarımla.